Peki bu dünyaya fıtratının gereğini yapmak ve fıtratının gereğini yaparak Allah'ın esma tecellileriyle doymak için gelmiş olan insana geçici dünyevi lezzetleri verdiğinde o insanın ruhu darlıktan kurtulamaz. Sen ebed için yaratılmış, kalbi ancak fıtratının gereğini yaparak ve esma tecellilerinin lezzetine bakarak doyacak bir insana, hadi şu barlarda bir gez eğlen dediğin anda o mahallede, sokakta bilye oynamakla aynı oluyor. Hadi bakalım bir 10-20 yıl makam kovala, hadi biraz siyasetle oyalan, hadi bakalım şu dünya işlerinde bir hürmet gör ama ihtiyarlayınca seni herkes unutsun dediğin anda böyle bir insan ruh darlığından, ruh sıkıntısından, bunalımdan asla ve asla kurtulamaz. Çünkü yaratılışı bu şekilde değildir. Bizim yaratılışımız fıtraten Allah'a aşık olarak yaratılmış. Sen o aşkı